Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir troll var. Babacan, çok önemli bir troll yapacağız arkadaşlar. Tabii ki ne yapacağız? Öncelikle bir ismimizi değiştirelim. İsmimizi sıfırlamış. Tabii Weplay ban yemiştik arkadaşlar. İsmimizi ne yapalım? Ne yapsak ne yapsak? Bence bu ideal arkadaşlar. Bu da alttan avcısı iyi gider ha. Avcısı 31. İdealdir arkadaşlar bence. Onaylıyor mu? Başarıyla değiştirildi arkadaşlar. Çok güzel bir nick. Hemen bir yayınlara bakalım. Önerilerden bakalım arkadaşlar. Yayınlara gidip bok göndereceğiz arkadaşlar. Bok göndereceğiz yani. Ben de nereden buldum? TikTok'tan bulmuştum. Bakalım. Adamların tepkilerine bakalım ne diyecekler. Bence ya sen hiç. Kardeşim siktir gidin ya. Bence bu gider. Sebastian kimmiş bakalım.
Ben bunu tanıyamadım ya. Bu arkadaş kim? Bir dakika, anlamadım.
Tanıyor musun?
Kim ya?
Babacım.
Kim?
Evet, şu an ailede değilim ama atıldım aileden, şu an değilim.
Onu biliyorum zaten. O gün benim odama geldi ya, Kuzey ben vardık, olay oldu.
Atıldın mı?
Çocuğa küfür ettin, o sana küfür etti, olaylar oldu.
Allah Allah.
Ben küfür mü ettim?
Beyler gönderdim.
Allah Allah.
Bana kadar şöyle attılar arkadaşlar. Yani böyle şeyler olur arkadaşlar, bir şey olmaz da. Başka odalara bakalım. 12 kişi değil.
Ulan Buse.
Elemanlar çok kalabalık görünüyor. Beyler şimdi. Arkadaşlar şimdi bakalım. Otoman var. Tımarhane var arkadaşlar. Tımarhane. Selamünaleyküm.
Senin o anayın amına koruma.
Oğlum ben bu adam bana boku görmüştür inşallah arkadaşlar. Orospu çocuğuna boku gönderdik. Öncelikle acil toplan diyor.
Takmam. Belki oyunda birine yüzük takmam ya. Takarsam Ömer'e takar.
Amına ya adamlar beni anlamış artık. Amına. Arkadaşlar adamlar beni biliyor. Tanıyorlar yani.
Güzel.
Pardon.
Tamam.
Pardon.
Düzelttim.
Abla şaka yaptım. Abla şaka yaptım, kızma.
Pardon oğlum.
Kendi fotoğrafımı koydum. Oldu mu?
Pardon amına.
Oğlum profilisi de var.
Bakayım. Kanka bu arada yakışıklıymışsın. Sana vermek isterim.
Gördüğünüz kadarıyla.
Estağfurullah.
Bir de bok gönderelim üstüne.
Lütfen.
Üstüne göndersek çok iyi olur.
Teşekkür ederim.
Ya siktir, gerçeği bu mu?
Lütfen.
Vallahi bu.
Size bok oğlum.
Ya senin var ben.
Beni lan.
Ya onu kim attı ya?
Oğlum bu ne yapmış lan? Ne dedi?
Orospu çocuğu.
Kanka şunu üste çıkartın ne olur ya.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu git şuradan.
Kanka
Beyler böyle sinirlendiriyoruz işte adamları.
Yani pezemekler. <laughs> Ecem'e girelim. Nasıl yani? Arkadaşlar şimdi hangisine girelim bakalım. Devamını gelmesini istiyorsanız bir like atın arkadaşlar bakın. Like atmayı unutmayın. Abone de olursunuz beyler. Maraz var. Bence beyler şuna bir bok gönderebiliriz. Ampiri kulak. Bok gönderiyorum kardeşim sana. Var mı bir itirazın? Şu çavuşta yollayabilirdim de sıkıntı çıkar bura. Bakın arkadaşlar şurada bir tane dev bir şey görüyorsunuz. Onu göndermek istemem, adamlar felç kalır. Bunlar sakat oluyor. Çıkın gitsin. Ban mı yedim arkadaşlar? Ne oluyor? Abi bana atmayın ya. Pıttık avcısı ismimiz. Pezevenk. Sonra Hayda'ya İlayda mı? Hayda. Bu karpuzcuya girelim. Film açmış pezevenk. Ne izliyorsun oğlum? Arkadaşlar bir buraya bir bok
Neyse ben gidiyorum ya. Üf, hadi öptüm seni.
bok gönderebiliriz arkadaşlar buraya.
Ha, sonunda sesim geliyor ya. Ben ne diyorum bu Ego'nun niye sesi gelmiyor?
Bakalım atılacak mıyız?
Odamı takip et ya.
Hey şu resmi atan İbnenin oğlu.
Şu resmi kapat.
Tamam
Ben attım delikanlı bir sıkıntı yok.
Allah cezanızı versin.
Siktir kahpenin evladı.
Oha ne diyor oğlum bu? <laughs> Adam böyle sinir ederler arkadaşlar işte. Böyle troller gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar, o kadar söyleyeyim. Kapat lan. Kapat.